Evet, taze meyve sebzelerim var. Çok güzel bal kabağım var. Mısırlarım çok taze, domateslerim organik. Karnabaharla brokolilerim çok güzel. Havuçlarım ve salatalıklarım çok lezzetli. Çileklerim, üzümlerim ve muzlarım çok taze. Evet. Meyve sebze almak isteyen.
Anne, anneciğim. Dolapta pek meyve sebze kalmamıştı. Çiftliğe gidip biraz meyve sebze alışverişi yapalım mı? Aa evet, haklısın Chelsea'cim. Hiç meyve sebzemiz kalmamıştı. Barbie'nin çiftliğine gidelim de güzel taze meyveler ve sebzeler alalım. Hem orada hayvanları da görmüş olursun. Aa evet, inekler, atlar vardı değil mi orada? Çok tatlılar anne. Evet tatlım. Orada inekler var, atlar var, koyunlar var. Tamam anneciğim, hadi gidelim. Evet, sepetlerimizi aldık, geldik. Chelsea. Hayvanlara bak, ne kadar tatlı değil mi? Aa, evet anne, çok tatlılar. Bak inekler var. Anne inek, yavru inek, at var. Keçi bile var anne. Bak kamyonun içinde de inekle horoz var, gördün mü? Evet gördüm tatlım, çok tatlılar. Hadi bakalım Barbie'nin bugün sattıkları meyve sebzeler nelermiş? Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk, merhaba. Bugün nelerin var Barbie? Çok güzel bal kabağım var, karnabahar brokolim, salatalık, havuç. Çilek, üzüm ve muz çok taze. Mısırlarım da çok güzel. Domatesler organik. Hangilerinden istersiniz? Ne alalım Chelsea, neler istersin? Hmm, anneciğim, bence biraz çilekle üzüm alalım. Tamam. Biraz çilek. Koyalım sepetimizi şöyle. Ha. Biraz üzüm. Biraz da muz. Tamam, meyvelerimizi aldık. Ben de biraz sebze alayım o zaman. Salatalıklı havuç alayım. Bir tane karnabahar, bir tane brokoli alayım. Biraz da mısır alayım. Evet. Biraz salatalık.
Biraz da havuç. Havuçlar da çok güzel görünüyor. Evet, birkaç tane daha havuç alalım. Tamam. Bir tane karnabahar. Ay sepetim çok doldu. Bir tane de brokoli. Bunlarla güzel ve sağlıklı sebze yemekleri yapabiliriz Chelsea'cim. Ay sepetimiz çok doldu Chelsea. Heh. Tamam. Mısırları da daha sonra alırız olmazsa. Tamam mı? Tamam anneciğim. Evet, meyve sebzelerimizi aldık. Artık eve gidebiliriz. Teşekkür ederiz. Rica ederim. Afiyet olsun. Görüşürüz. Görüşürüz.